Burada bir yedi sekiz günlük bir kampımız var. Onun için e, burada iyi bir kamp dönemi geçireceğimizi düşünüyorum. E, onun için buraya geldik e, takımla birlikte. Benim de ilk kampım olacak. Onun için heyecanlıyız. İyi bir dönem geçireceğimizi düşünüyorum. Bakalım yarından itibaren başlayacağız. Evet, özledik tabii ki vatanımızı, memleketimizi. E, çok mutluyum buraya geldiğim için. E, tabii ki e, iş için geldik. E, onun için çalışıp en iyi şekilde geri döneceğiz. Ligimize devam etme, et, edeceğiz. Tabii ki yani futbol bu. Her şey iyi gitmeyebiliyor. Zaman zaman problemler de çıkabiliyor. E, tabii ki şu anda bulunduğumuz konumdan dolayı biz de mutlu değiliz. E, tabii ki onu düzeltmek için buradayız. E, elimizden gelenin en iyisini yapacağız. E, bu Dünya Kupası arasından sonra e, daha iyi bir Hull City için e, elimizden gelen en iyisini yapmayı düşünüyoruz. Onun için çalışmaya geldik. Mücadelemizi göstereceğiz. E, hedeflerimiz var. Onları başarabilirsek güzel olur bizim için. Ya tabii ki üzücü bizim için. E, çünkü genç bir takımımız var, kadromuz var milli takım olarak. E, orada bulunmak tabii ki e, genç oyuncular için hem bizler için de e, büyük bir şeref, bir gurur olurdu. E, bunu canı gönülden çok isterdik ama tabii ki e, futbolda bazen hatalar oluyor, bazen kısmet diyelim olmuyor bazı pozisyonlar. O sebepten dolayı biz de kaçırdığımızı düşünüyorum. E, favori takımım yok ama hani tabii ki biz de izliyoruz, takip ediyoruz. Öyle bir favori takımım yok.